Merhaba arkadaşlar, Kolsuzlar Takımı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Far Cry oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayız. En son biliyorsunuz ki denetleme bölümünü bitirmiştik. Böyle içeride bir bölgede oynamıştık. Şimdi isyan bölgesiyle, isyan bölümüyle devam edeceğiz. O halde bölümümüze başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
It sounds like a war zone out there.
That's because it is a war zone. I'm reading the same thing on all the communications.
Oğlum bunlar niye ölmüyor lan? Şu silahı değişelim mi? <laughs> Bölüm çok sert başladı. Bu kadar sert başlamaması gerekiyordu. Şu çok önemli biliyor musun? Gel. Geri zekalı gel. Aptal öyle atılır mı? Bu bölüm biz buradan çıkmamız lazım acilen ya. Gerçekten.
Your best bet is to head south to the main archives.
Oğlum buralar çok karanlık lan. Bu ne?
You should be able to find Val there.
Ne diyor? Tamam, takip edeceğim onu. Kral bir dakika. Halledeceğiz. Senin var mı bir şeyin? Varmış. Burada bir şeyler var mı? Çok iyi. Burada bir şeyler var. Nasıl yani? Bir dakika. Ben yukarı çıkayım mı ya? Oo, müthiş fight var. Ne oluyor lan? Gördü beni. Oha. Bir dakika, bizim silahlara ben bir bakayım da. Buna sıkmak saçma olur.
Bana mı attı onu? <laughs> Bir dakika. Orada adamlar var. Ben aşağı ineyim en iyisi. Çünkü böyle olmayacak. Burası biraz sıkışık bir yer. Oğlum burada lan. Çok yakında. Ben sana söyleyeyim. Ben buradan atlasam düşer miyim? Çok fena bir bölüm. Her yerde bir şey var şu an. Okey. Oğlum burada bir şeyler var ya. Şu salağa vurmam lazım benim. Öldü mü lan tekte? Oha çok iyi. <laughs> Ben böyle gideceğim. Şu yukarı mı çıkmam lazım? Nereye gittin lan? Oha. Biri onu fena vurdu ha. Allah razı olsun. Sen kral ne vurdun öyle, bir dakika. Ben seninle özel ilgileneceğim şimdi. Bir dakika. Bir dakika. Sen benim oraya gittiğimi nasıl anladın ya? Saçmalık ya. Oyun bazen bazı noktalarda saçmalıyor bence. Şimdi bekle. Seninle özel ilgileneceğim. Burada adam vardı. Hallettik. Bura nereye gidiyor? Oğlum yanlış yere mi geldim? He. Okey. Buraya gelmememiz gerekiyor o zaman. Tamam. <clears throat> Nereden gitmem gerektiğini inan bilmiyorum. Bu yolu takip etmeyi düşünüyorum.
Yani umarım doğrudur. Ha bir sanki bir hani bu yukarıdan bir yerden bir yere gitmelik bir şey var ya, öyle bir şey bulup oradan oraya geçiş yapacağız diye düşünüyorum. Yani öyle hatırlıyorum ama bakalım ne olacak. He, burada böyle bir olay var. Ha bak orada da o şey var. Kral biz nereye gideceğiz? Oğlum bir şey konuşuyor lan burada. Allah senin cezanı versin ya. Oğlum sen nereden çıktın ya? Manyak herif. İnsan buraya el bombası koyacaksın, can koyar. Ben nereye gideceğim? Ben bayağı öteye bir yere gideceğim ha bu arada. Tabi uçacak mı ki? Yok. Yani şöyle gideyim en azından da. Aa, bir şeyler gördü beni. Yemin ediyorum beni bir şeyler şu an gördü. Umarım beni gondiklemezler. Bir dakika şöyle ben bir durayım. Çıkacak mı? Hayır. Ya hayır ya. Bu bölüm biraz uzun sürecek gibi gözüküyor. Çünkü garipsel bir bölüme geldik diyebilirim. Umarım geçeriz. Çünkü ben bu bölümü şu an hiç hatırlamıyorum. Kafamda hiç kuramadım. Oğlum bizim önümüzün bu kadar boş olması hiç hayra alamet değil ha, ben sana söyleyeyim. Buradan iniyor aşağı. Oğlum bunlar ruh hastası gibi gidiyorlar. Ölmedi ha. Ruh hastası. Buradan ölmezsin değil mi? Evet, çok güzel. Çok güzel indik. İşte önemli olan bir daha nasıl çıkacağımız. Tamamen doğaçlama gidiyorum. Ya bir de map dizaynı yok oyunda. Hani böyle bir şeye bassan nereden gidebileceğini görmek falan. Burada bir şey var mı lan? Sanki buradan gibi gözüküyor ama buradan bir yol var. <clears throat> Çünkü başka gidecek yer yok. Canımız da çok az biliyor musun?
Kanka bize bir araç maraç bir şey versen ya. Kaydetti oyunu. O zaman doğru yoldayız demek ki. Kaydettiyse rahat olalım. Şu an ölmelik bir durum olacağını sanmıyorum. O ne? Oo, bunun ilacı pompalıymış. Oo, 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 dur. Oğlum canım yok zaten. Sen manyak mısın? Neredesin sen? Ya salak mısın? Nereden vurdun belli değil ya. Gerizekalı öldürdün zaten ki bizi. Ne anlamı kaldı ki bunun? Bize bir tane böyle yaratık gelse yandan üflese öldük zaten. Bu arada biz nereye gideceğiz ya? Aa, öldüm herif. Aracın yanmasını öldüm. Saçmalığa bak. Abi her yeri yakmışlar. Her şeyi düşürmüşler, patlatmışlar. Biz nasıl bir teşkilata geldik ya? Abi ben burayı bu canla nasıl geçeceğim? Bana biri açıklayabilir mi? Vallahi siz kapışsanız ben size böyle yandan baksam. Oğlum ne oluyor lan? Adam üstte de sıkıyor. Bir şeyler oluyor şu an. Yalnız orada kim varsa adam herkesi indirdi. Çok sinirlendi. Ya bu niye füzeyi yan atıyor? İyi, öldü. Ben buradan geçemem.
Neresiydi lan? Ha bak şurada bir tane manyak var. O herkesi öldürdü biliyor musun? Bazen böyle arkadaşlar fight falan olursa bulaşmayacaksın ki. Hani bunlar birbirini halletsin. Bu arada bizim görev yerimiz ne kadar uzakmış. Zaten herhalde tek bir görev vardır diye düşünüyorum. Büyük kamyonu ben kullansam beni öldürürler. Hiç gerek yok. Bir daha kayıt aldı. Güzel. Herhalde böyle böyle bölümü bitireceğiz. Ama zor bölümmüş bu arada. Ya şöyle zor, canım az. Can noktasını biraz fazla. Allah'tan şu düşman bulma olayı var biliyor musun? Da ben üste nasıl çıkacağım? Ha, yaklaştık hedefe. Güzel. Muhtemelen şurayı döneceğiz şöyle. Çünkü başka türlü gidiş yolu yok. Yani oradan da umarım dönüş vardır. Şu an tamam, siz kapışın. Yani bir şey söyleyeyim mi? Hedef arkada kaldı. Ben nereden gideceğim? Benim şu an yer yön duygum mahvoldu. Tamam anladım. Tamam anladım. Peki. Yani arkadaşlar görev yapmak kolay bir şey değil tabii ki. Bu oyun zaten ben kolay olduğunu iddia etmiyorum. Bu arada ben aşağı nasıl ineceğim?
Jack, this is Doyle. Do you see the House to the south. Follow that road. It'll take you straight to the archives.
Bu arada bir şey var mı? Tamam, orada adam var. Bir şey diyeyim mi? Biri bizi sağlam gördü. Oğlum sudan yaratık geliyor. Ne alaka? Adamlar aracı. Nasıl yani? Orada adam. Oha, araç gelmiş. Sizde can var mı? Allah için olsun. Allah için olsun. Ay şerefsizler. <clears throat> Bölüm çok gerginmiş bu arada. Şakasız. Çok gergin bir bölümmüş. Kral sen ne yapıyorsun ya? Bir dakika. Bu ne yapıyor? He, adam olacaksın. Oha.
Biz yandık ya. Bekle ya. Hiç orayla uğraşmayalım biz. Biz nereye gideceğiz ya? Babacım. Her yerden füze atıyorlar ya. Ben anlamadım ki.
This is the outer perimeter of the archives. Try to get past the battle and into the main building itself.
Alana geldik biliyor musun? Benim canım yok ama. Baba biz ne yapacağız? Bir de kaydetmiyor oyunu. O ne oğlum? Ben yokum. Ben yokum. Bana mı geliyor? Ben buradan nasıl gideceğim?
Ben hayatımda ilk defa bu kadar nefesimi tuttum bir oyunda. Canım çok az canım. Vurmuyor lan. Ha, vurmuyor. Allah için, Allah için o kadar geçtim. Ya sen nereden çıktın ya? Allah için bana can verin. Şimdi bana zırh verdi, can vermedi. Can vermediği için ben ölür müyüm? Şu binaya gideceğim değil mi? Ne var bilmiyorum ama. Şimdi benim canım tırnak kadar ve kayıt aldı.
This is the main building.
Ama canım tırnak kadar.
Val is somewhere inside.
Nasıl olacak?
Good luck finding her.
Geçebilecek miyiz?
Diğerinden gidiyormuş. Okey, gelsenize bir. Açılın biraz. Ha, tamam, sorun yok. Gel. Bu arada bunun hiç mermisi kalmadı. Eyvah eyvah.
Go, go, go! Get to the control center. It's been completely overrun. Screw this noise. I'm out of here.
Nereden sıktın bilmiyorum. Dur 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 dur. Allah'tan gitmişim oraya. Yemin ediyorum. Bana bölüm bitti de. Allah peygamber aşkına. Bana bölüm bitti de gerçekten lütfen. Çok zor bölümdü lan. Arkadaşlar bitti. Çok şükür. Çok şükür bölüm bitirdik. Ben ilk defa Far Cry oyununda bir bölümde bu kadar gerçekten uzun zaman sonra zorlandığımı hatırlıyorum.
Val should be somewhere in this complex.
Yeah, but there's not much left of this place.
Şurayı izleyelim de var.
Then you don't have a lot to search, do you? That complex is where they stored a bunch of old test subjects. If one of those things finds Val before you do, she's dead.
Ne olmuş? Bu nasıl bir eldiven lan?
Right, I'm moving.
He, lazım olan yerler. Çalışan son kargo asansörüne git diyor. Evet arkadaşlar, bugün itibariyle isyan bölümünü bitirdik. Şimdi arşiv bölümüne geçtik. Bir sonraki bölümde arşiv bölümüyle devam edeceğiz. Bugün biraz zorlandım. Bugün biraz ekrana kilitlendim. Çok böyle şatafatlı bir bölüm geçmedi gibi gözüküyor ama çok aksiyonluydu, çok gerilimliydi, canımız azdı. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümümüzde, arşiv bölümünde karşınızda olmak üzere isyan bölümüyle sizlere veda ediyor. Videonun altına yorum yazmayı, beğeni atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.